Hanımefendi efendi zaten, zaten arabada içki zaten arabada ticari yok. araçlarda öyle bir şey değil o, özel araba. Özel özel araba bu özel araba özel araba özel araba sinkel araba hayır hayır çay hayır, içmeniz tamamen ben, yasak öyle maske mi? takmak zaten hayır, maske hayır, takmak hayır, zorundasınız hayır çay içemezsin diyemezsin çay canım. içemezsin Bir zamanlı çay hayır, içemezsiniz hanımefendi diyemezsin. içemezsiniz hanımefendi yok Zaman. sen bilmiyorsun taksiciliği öğreneceksin. hanımefendi <laughs> maske indirmek ben, tamamen yasak beni bırakır mısın metroya geldik zaten evet ben benim acelem var seninle uğraşamam dersi verecekler. İnşallah. Bekliyorum. Evet. Dedik, evet. Çok şaşıracak. Gerçekten şaşırmayı bekliyorum hanımefendi. Evet, çok şaşıracak. Maskeyi tak dediğim evet. için böyle her olay çıkıyorsa tabii ki bekliyorum. Maskeyi tak dediğim. Evet. Maskeyi tak dedim diyor. Sevişmesi tabii ki izin vermem. Çünkü maske takmak zorundasınız. Buyurun. Ve metroya geldik. Evet. Benim acelen var. Hastam var. Seninle uğraşamam. Anlayacaksın orayı. Başka bir takmaz diye öğren çünkü video kaydı da var elinde. Şu an telefon kayıp zaten. Yok yok. Maskemeden takıyorum. Şöyle, sen terbiyesiz bir yani. kere. Hayır maskesi takla. Çay içtiğiniz zaman şimdi. E, çay içiyorum. Şu an zaten kamerayı evet, Çay içiyorum. Çay var elimde. Çay içemezsin sıcaklığına kadar. <laughs> <elimde. gülüyor> Lütfen <gülüyor> inip gidebilir miyim?